Hepinize merhaba. Bugün osura osura geleceği gemiyi sonunda geldi arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten biliyor herkes de. Neyse ben bilmeyenler için yapıyorum. Osura osura <laughs> osura osura beklediğimiz gemi sonunda geldi arkadaşlar. Videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım arabamızla sahile gidelim. Konumda mı? Ona göre. Şöyle bir tane araba çıkaracağım. Bir de çöp kamyon arabası. Çok saçma. Neyse hızlı gideriz arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar. Bir tane böyle dere olacak lan, burada değil mi? Geç geç abicim sen git. Sen ne alaka? Sen ne alaka? Evet arkadaşlar. Şuradan hemen gidelim. Zaten sahil burada herhalde. Yo, bildiğime göre buradaydı. Bildiğime götürmüştü ki ben. Brookhaven'e ne oldu görüyorsunuz. Şurası arkadaşlar. Şimdi biraz hızlı gidebilirsek arkadaşlar oraya ulaşabiliriz. İnşallah ulaşırsak. Bu arada burada sahil var arkadaşlar. Burada köpek balığı da vardı. Ne? Ah. Dur. Dur bir acıyı seçeyim. Nasıl olacak? Oha. Bakın böyle. Aa, bir dakika. Ben bir gördüm onu. Ne? Evet. Şimdi gemiyi çıkaralım. Oha lan, benim şeyde mi var? Ya. Bir dakika, ben premium almak istiyorum. Önce annemden izin önce. Aldım da arkadaşlar bir sorunumuz var. Zaten bu yanlış koddu. Siz bakmayın, tamam mı?
Arkadaşlar, annem izin vermedi ya. Çünkü onun telefonunda premium var ya benim. İşte o yüzden vermedi izin. Neyse. Şimdi arkadaşlar bekleyin. Evet arkadaşlar, bugün bir videomuzun sonuna daha geldik. Bu arada <coughs> lan ne oluyor? Arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşımla seriler gelmesini istiyorsanız abone olup ve like atabilirsiniz. Ve yorum atabilirsiniz. Bu arada benim şeyde de hesabım var arkadaşlar. TikTok'ta ama TikTok adımı vermeyeceğim. Çünkü çok az abonem, beğenim var. Bu arada bu videoyu yorum ve like gelirse arkadaşımla seriler çekeceğiz arkadaşlar.